İmanın iman olmasını engelleyen en önemli unsurlardan biri imanın şu veya bu şekilde zulüm denen şirkle bulaştırılmasıdır. Yani bir iman şirkle şu veya bu şekilde ilişki içerisindeyse imanın bulunduğu kalpte şirke yer olmaz, şirkin girdiği kalpte iman barınmaz. O itibarla Allah'la kul arasına her ne konuluyorsa, bunu ister melek üzerinden düşünün ki Mekkeli müşrikler böyle yapıyorlardı. Melekler Allah'ın kızlarıdır diyerek Allah bizim amellerimizi kızlarının hatırına makbul sayacaktır diyerek melekleri ibadetlerinde Allah'la kendi aralarına koymuşlardı. İşte Mekkeli müşrikler aslında Allah'a inanmayan insanlar değillerdi. Onlar Allah'a inanıyorlardı. Fakat ibadetlerini Allah'a ulaştırmada aracılar edinmişlerdi. Kendilerince de bu aracılar noktasında en hatırlı olduğunu düşündükleri Allah'ın kızları diye haşa benimsedikleri melekleri aracı ediniyorlardı. Açın, bir bakın, bir mukayese edin. Benim veya bir başkasının çok fazla laf söylemesine gerek kalmayacak. Zümer suresi 3. ayeti bir okuyun. Orada Allahu Teala buyuruyor ki, Mekkeli müşrikleri uyarma noktasında buyuruyor ki, Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin. Arı duru din sadece ve sadece Allah'a aittir. Bu gerçeğe rağmen müşrikler şöyle derlermiş. Onların sözünün arasına önce şöyle bir giriş cümlesi koyuyor Allahu Teala. Vellezîne ettehadû min dûnihi evliya. Onlar Allah'ın peşi sıra dostlar edindiler. Min dûnihi Allah'tan başka diye tercüme ediliyor genellikle. Bu çok sağlam bir tercüme değil. Allah'ın peşi sıra. Çünkü bu adamlar Allah'a inanıyor zaten. Allah'a inanıyor da araya bir şeyler koydukları için bunlara müşrik deniyor. Bu Allah'ın peşi sıra dostlar edinenleri Allahu Teala kınamak üzere onların şu sözünü bize naklediyor. Diyor ki bu adamlar derlermiş ki ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Biz onlara sadece ve sadece başka hiçbir sebeple değil, sadece bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye tapıyoruz.
Şimdi bu cümle tanış değil mi? Bu cümlenin aynısını, benzerini, neredeyse tıpatıp kelimesi kelimesine aynısını bugün insanlar kullanabiliyorlar. Ama o gün bunu kullananlara Allahu Teala bakın diyor ki, ayeti devam ettireyim. İnna Allaha yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yehtelifûn. Allah bu adamlara aralarında ayrılığa düştükleri konularda hükmünü verecektir mahşerde. İnna Allaha la yehdi men huve kâzibun keffârun. Allah yalancı ve nankörlük yapan bu insanlara asla ve asla hidayet etmeyecektir. Bakın Allah bu tür insanlara küffar diyor, kafir diyor. Bu tür insanlara Allah'ın layık olmadığı bir sıfatla anmaları sebebiyle Allah bunlara kazip diyor, yalancı diyor. Kim bunlar? Araya melekleri koyanlar. Melekleri Allah'ın kızları kabul edip Allah kızlarını kırmaz. Öyleyse bizim ibadetlerimizi kızları mesabesinde melekler Allah'a sunsunlar diyenler. Ve Allah bunlara yalancı ve kafir diyor. Zümer suresi 3. ayet. Yani felsefe yapmaya hiç gerek yok. Yunus suresi 18. ayette de benzer içerikte buyuruyor ki Yüce Allah. Ve ya'budune min dunillahi. Bu adamlar Allah'ın peşi sıra tapınıyorlar. Neye tapınıyorlar? Ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. Kendilerine zarar da yarar da veremeyecek varlıklara tapınıyorlar. Ve yekulune, ve diyorlar ki haulâi şufa'auna indallahi. Bunlar var ya, bunlar Allah katında bize şefaatçiler olacaklar. Tanış gelmedi mi? Tanış değil mi bu cümle? Aynısını söylemiyorlar mı? Bunlar bize Allah katında şefaat edecekler. Peki böyle düşünenlere Rabbimizin verdiği cevap ne? Bakın. Kul, bunu diyenlere de ki etünebbiûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti ve lâ fil ard. Yoksa siz Allah'ın göklerde ve yerde bilmediği bir şey var da onu mu haber veriyorsunuz Allah'a? Subhanehu. Şanı ne yücedir o kudretin. Ve Teala, elbette, elbette yücedir amma yüşrikûne. Bu tür şirk koşanların şirklerinden Allah yücedir, münezzehtir, uzaktır. Yunus suresi 18. ayet. Şimdi size bir ayet daha söylemek istiyorum.
Allahu Teala aslında konuyla ilgili bir sürü ayeti kerime var. Hepsini keşke vakit olsa da aktarabilsem ama şu Araf suresi 37. ayet mesela son derece belirleyicidir. O ayette uzun bir ayet. İlgili bölümünde mahşerde Allahu Teala kendisiyle kullar arasına birilerini şefaatçiler olarak yerleştirenlere diyecek ki kalu eyne ma kuntum ted'une min dunillah. Allah'ın peşi sıra yalvarıp durduğunuz o varlıklar nerede şimdi? Kalu diyecekler ki dallu anna. Onlar bizden kaybolup gittiler. Ve şehidü kaybolup gittiler dedikleri buradayken şefaatçi olacaklarını sandıklarıdır. Onların şefaatle alakalı beklentileri mahşerde onlardan kaybolup gidecektir. Bu tür beklenti içerisinde olanlar derin bir yanılgı ve korkunç bir mahcubiyet yaşayacaklardır. Sözün burasında belki yani her şey belki unutulur, birileri unutur ama benim sizin unutmamanızı istediğim bir üç tane ayet hatırlatmak istiyorum size bu konuyla alakalı. Bu ayetlerden biri Enbiya suresinin 29. ayeti. Hani dedim ya, Mekkeli müşrikler melekleri Allah'ın kızları kabul edip onları kendileriyle Allah arasında aracı ediniyorlar dedim ya. O aracı edinilen melekler üzerinden Allahu Teala bilgi veriyor. Buyuruyor ki Enbiya suresi yani 21. surenin 29. ayeti. Ve men yekul minhum, bu meleklerin içinden herhangi biri şöyle derse, İnni ilahum min dunihi, Allah'ın peşi sıra ben de ilahım. Yani tek ilah benim değil de Allah var en tepede, ben de onun peşinde bir ilahım. Mekkeli müşrikler öyle zannediyorlardı ya. Ha işte ona cevaben ben de o Allah'ın peşi sıra ben de ilahım dese bir melek, fezalike neczihi cehennem. Onu da cehennemle cezalandırırız. Kezalike neczi zalimin. İşte zalimlerin cezasını biz böyle veririz. Kimi cezalandırmaktan söz ediyor Allahu Teala? Eğer melek kalkıp da hani haşa ve kella elbette olmaz da madem bu kadar tapanımız var bir rol çalalım, haşa öyle demez. Fakat böyle diyen insanlar var. Ben size şefaat edeceğim diyor ya. Sana kim yetki veriyor? Hayırdır? Peygamberimiz kendi kızına ben peygamber kızıyım diye sakın kendine güvenme. Yarın Allah'ın huzurunda sana gelecek herhangi bir sıkıntıyı senden gideremem. Kendini Allah'tan satın almana bak kızım.
İşteri nefseki minallahi teala fe inni la uhni anki minallahi şey'a. Nefsini Allah'tan satın almana bak. Ben yarın ondan gelecek bir cezayı senden gideremem. Yani Tahrim suresinde Hazreti Nuh'un, Hazreti Lut'un hanımlarıyla ilgili herhangi bir faydalarının dokunamayacağını Allahu Teala anlatıyor. Hazreti İbrahim'in babasına faydasının olamayacağını Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala anlatıyor. Hazreti Asiye'nin kocası Firavun'a faydasının olamayacağını anlatıyor. Hazreti Nuh'un oğluna faydasının olamayacağını anlatıyor. En yakınlarından peygamberler birinci derecede yakınlarına faydalı olamıyor da sen buradan falanca veya filancayı nasıl aracı ediniyorsun? Eğer bu aracılar melekler üzerindense Allahu Teala diyor ki melek böyle bir iddiada bulunsa ki bulunmaz, onu da cehennemle cezalandırırım diyor. Peki bazı Yahudiler Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu diyor. Bazı Hristiyanlar veya çoğunluk Hristiyanlar Hazreti İsa'ya bazen Tanrı, bazen üçün üçüncüsü, bazen Allah'ın oğlu diyorlar. Kim peygambere Allah'ın oğludur muamelesi yaparsa bilsin ki bu müşriktir. Bu müşrik olan insanlar peygamberler üzerinden şirke düştükleri için şu ayeti bilmelidirler, bilsinler. En'am suresinin 89. ayeti. Ulaikellezine ateynahumul kitabe vel hükme ven nübüvve. Bu peygamberler kendilerine kitap, hikmet ve nübüvvet verdiklerimizdir. Fe in yekfur biha haulâi. Eğer bunlardan herhangi biri, bunlardan herhangi birini bu adamlar inkar ederlerse bilsinler ki bu tür şirke, bu tür küfre düşmeyecek başka nesiller getiririz. Başka inkar etmeyecek insanlar getiririz. Ama peygamberleri araya koyanlara diyor ki velev eşrekû, peygamberler bile şirk koşmuş olsalardı lehabita anhum ma kanu ya'melun. Dünyada yapıp ettikleri ne varsa hepsi onlardan silinip giderdi. Peygamber şirk koşarsa amelleri silinir diyor. Zümer suresi 65. ayette de aynısını söylüyor. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablik. Sana vahyedildi, nitekim senden öncekilere de şu esas vahyedildi. Bütün peygamberlere. Leyin eşrekte leyahbetanne amelüke. Evet, sen şirk koşarsan, peygamberlere diyor yani. Şirk koşarsan amelin silinir, sen de ziyana uğrayanlardan olursun.
Le in eşrekte le yahbatanne ameluke ve letekûnenne minel hasirin. Belillâhe fa'bud. Sadece ve sadece Allah'a kulluk et ve küm mineşşakirin ve şükredici insanlardan ol diye bütün peygamberlere yönelik dava ve davet budur. Bu çok kesin ifadeye rağmen insanların şirk üzerinden amellerini iptal ettirdiklerini ve geriye hiçbir şey bırakmadıklarını, şirk koşanların aslında Allah'ın kendilerine cenneti haram kılıp sığınaklarını cehennem diye belirlediği insanlar olduğunu da Maide suresinin 72. ayetinde Rabbimiz açık açık bildiriyor.